Arkadaşlar herkese merhaba. Eğitimde Teknoloji ve Bilimselliğin Öncüsü Benim Özel Kursuma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz karışım problemleri. Karışım oranı saf maddenin toplam karışımı oranı şeklinde bulunur. 250 gram tuzlu suda 15 gram tuz varsa saf maddem 15 gram, toplam karışım 250 gram, yüzde kaçtır? X bölü 100 şeklinde yazdığınızda gelmiş olur. Ya da şu şekilde yaparsınız. 250 gram tuzlu suda 15 gram tuz varsa yüzde kaçtır? Aynı denklemdir arkadaşlar. Farkı yok. Yani 250 çarpı x 100 çarpı 15'ten sadeleştirme yaptığınız zaman bakın isterseniz sıfırları gönderelim. 25x gelmiş oldu. 150, 150'yi de 25'e böldüğümde 6 gelmiş oluyor. Burada da aynı denklem geliyor arkadaşlar. 1500 eşittir 250x'ten 1500 250'ye böldüğünüz zaman x'im 6 geliyor. Hangi yöntem kolayınıza gelirse. 96 gram suya kaç gram şeker atılırsa, 96 gram suya kaç gram şeker atılırsa x bölü 96 artı x eşittir 20 bölü ne geliyor arkadaşlar? 100 gelmiş oluyor. İçler dışlar gelmiş oldu. 100x eşittir 96 çarpı 20 artı 20x gönderdiğim zaman 80x eşittir 1920. 80'e böldüğümüz zaman da 24 gelmiş oldu. Ve devam ediyoruz. Şimdi genel karışım formüllerinde arkadaşlar normalde kitaplarda şu şekilde karşınıza gelebilir. M1 bölü M1 çarpı x bölü 100, yüzde x tuz ya arkadaşlar. M2 çarpı y bölü 100 eşittir M3 çarpı yeni karışım z bölü 100. Şuradaki yüzleri yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Direkt gramaj çarpı yüzdelik dilim, gramaj çarpı yüzdelik dilim eşittir toplam gramaj çarpı yüzdelik dilim olarak yazmış oluyoruz. Bakın hemen örnekte gösterelim. %10'luk yüzdelik dilimi gramajı yazdım, şu gramaj. Yüzdelik dilimi gramajı yazdım, bu gramaj eşittir diyorum. Bakın 120 artı 180'i topluyorum. 300 gelmiş oluyor. Çarpı yeni karışımın tuz yüzdesini demiş olduk. Buradan 1200 artı 4500 eşittir 300x geldi. Topladığım zaman 5700 eşittir 300x'ten sadeleştirdiğim zaman x'im 19 gelmiş oluyor 5700 300'e böldüğümüzde. Yeni karışımın tuz yüzdesi %19 geliyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Karışım problemlerinde formül kullanacaksak suyun karışım yüzdesi 0, saf maddenin yüzdesi 100 olarak kullanılır. Bakın arkadaşlar %20'lik 120 gram şekerli suya, yani gramajı yazdım, çarpı %20'lik yüzdelik dilimi yazdım. 9 gram şeker, saf şeker olduğu için %100 şekerdir arkadaşlar.
Burada eğer su eklenseydi %0 kabul edecektim. Çünkü bana şeker yüzdesini istiyor. O yüzden ne yapıyorum? 9 çarpı 100 diyorum arkadaşlar. Buharlaşmada eksi diyorum 5 çarpı suda şeker buharlaşmayacağı için %0 şeker vardır diyorum. 5 çarpı 0 o da eşittir. Gramajlarımın altına çizdim. 169'dan 5'i çıkarttığımız zaman 164x geldi. Topladığım zaman 3200 artı 900 eşittir 164x arkadaşlar. 4100 eşittir 164x. 4100'ü 164'e böldüğümüzde x'im ne geliyor? 25 gelmiş oluyor arkadaşlar. Yeni karışımın şeker yüzdesi. Devam ediyoruz. Grafik sorumuz var arkadaşlar. Burada yukarıda verilen grafiğe göre A kabından 20 litre, B kabından 30 litre. Şimdi baktığım zaman 200'e 150 tam kısım değil. Ben şu şekilde düşünsem, alkol oranım 200 olarak düşünsem, alkolü A kabı içinde B kabı içinde alkol oranını 200 olarak düşündüğüm takdirde 200 artı 200'den ne gelmiş olacak arkadaşlar? 200 bölü 400, o da eşittir 1 bölü 2. Yani A kabında 1 bölü 2 oranında alkol varmış. 20 çarpı 1 bölü 2'den 10 litre alkol, yani nedir? 20 litrelik bir A kabında 10 litremiz alkolmüş. Devam ediyorum. B kabı içinde 200 litre alkol olarak düşüneyim arkadaşlar. 200 artı 300 karışım, toplam karışımımda 200 artı 300 olur grafiğe göre. O da eşittir 500. O da ne geldi? 2 bölü 5 geldi. Yani 30 litrelik karışımda 2 bölü 5 yazarsak ne gelmiş oluyor? 12 litre alkol gelmiş oluyor. Şimdi baktığınız zaman 10 litre alkol, 12 litre alkol. Toplam kaç litre alkolüm oldu? 22 litre alkolüm mevcut arkadaşlar. Toplam karışımım 20 artı 30'dan 50 litre alkolüm var. O zaman 22 bölü ne diyorum? 50 benim karışım oranımı veriyor. Ama yüzdelik dilimini istediği için 2 ile genişletirsem 44 bölü 100. Yani %44'ün bu karışımda alkolmüş diyoruz arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Bazı problemlerin karışım problemi gibi düşünüp çözebiliriz. Bir manav elindeki ürünlerin 3 bölü 5'ini 5 birim ürün olsun arkadaşlar. 5 birim ürün olsun. 3 bölü 5'ini yani 3 ürününü %20 karla, geri kalanını da 2 birimde %30 karla satıyor. Yani şöyle düşündüğüm zaman 3 çarpı 20 artı 2 çarpı 30 tüm karını istiyor ya arkadaşlar. 3 artı 2 çarpı x diyebilirim. Yani 60 60 120 eşittir 5x dediğimde x'in buradan 24 gelmiş oluyor. Bakın karışım problemi değil ama karışım gibi düşünüp çözebiliyoruz arkadaşlar. %20'lik 240 gram şekerli suyun bir kısmı dökülüyor. Arkadaşlar şimdi 240 gram şekerli suyun %20 evet şeker.
Devam ediyorum. Dökülüyor ya arkadaşlar. X gram dökülsün. Şimdi şekerli bir çayda homojen olarak karışmış şekerli bir çayda yarısını döktüğünüz zaman içindeki dökülen miktarla içindeki miktar değişir mi? Değişmez. O yüzden bunun da şeker yüzdesi aynıdır. Dökülen kısımda içinde kalan kısmında şeker yüzdesi her zaman aynıdır. Bunu x çarpı 20 olarak yazdım. Artı diyorum, dökülen kısım kadar x kadar yerine şeker konuluyor. Yani %100 şeker demiş oluyorum. O da eşittir. Toplam karışımım ne gelecek? Toplam şeker oranım %30'muş. Toplam gramajım da bunları topladığımız zaman 240 gelmiş olacak. Düzenlersek arkadaşlar 4800 artı 80x eşittir 7200 çarptığımız zaman 7200'den 4800'ü çıkarttığımız zaman ne geliyor? 80x eşittir 2400 gelmiş oluyor. 80'e böldüğünüz takdirde arkadaşlar 30 geliyor. Yani 30 gramı dökülmüş, 30 gram da eklenmiş diyoruz. Ve devam ediyoruz. Karıştırılan miktarlar eşitse karışım yüzdelerinin aritmetik ortalamasını alabiliriz. Yani ne demek istiyor? Şimdi bir A kabım var. Bir de B kabım var. Şimdi A kabımda %20'lik 20 gram şekerli su. B kabında %10'luk 10 gram şekerli su. Şimdi diyor ki A kabının yarısı B kabına dökülüyor. Yani 10 gram %20'lik. Gramajları aynıysa, miktarlar eşitse yüzdelerin aritmetik ortalamasını alabiliriz. Yani 10 ile 20'nin 10 artı 20 bölü 2, 30 bölü 2'den 15. Bu yeni karışımın o zaman neyi? Şeker yüzdesi gelmiş oluyor. Daha sonra B kabının yarısı. Ne oldu? Elimdeki karışım ne geldi arkadaşlar? Onun 20 gram oldu B kabında, %15'lik geldi. B kabının yarısı burada ne kadar kalmıştı? 10 grama %20'lik kalmıştı. B kabının yarısı yani 10 grama %15'lik. Bakın gene miktarlar aynı arkadaşlar. Hiç uğraşmadan ne yapıyorum? 20 artı 15 bölü 2 diyorum. 35'i de 2'ye bölerseniz 17,5 geliyor. O zaman A kabında, son durumda A kabında oluşan karışım yüzdesi ne gelecek arkadaşlar? %17,5 gelmiş olacak diyoruz. Ve devam ediyoruz. Evet, saf altın sorularımız var arkadaşlar. Saf altın her zaman 24 ayardır. 24 ayar %24 demek değildir. Kolay hesaplayabilmek için 24 sayısı da çeşitli sayılara kolayca bölünebildiği için altınla uğraşan kişilerce tanımlanmış bir ölçüdür. Aslında 24 ayar %100 altın demektir. Bunu kastetmek istiyor.
Bir kuyumcu 12 ayar 20 gram bileziği, 12 çarpı 20 yüzdelik dilim olarak düşünün. 14 ayar 100 gram kolyeyi, bakın gramajların altına çizeyim sonradan karışmasın. 14 çarpı 100 ve bir miktar saf altını. Saf altın olduğu için saf altın ne kadardı? 24 gramdı. O yüzden 24 yazıyorum arkadaşlar. O da eşittir. Toplam gramajım ne kadar? Pardon, bu yüzdelik dilim. Ne yaptı? 120 artı x yaptı. Yeni karışımda ne diyor? 16 ayar bir bileklik yapmak istiyor. 10 çarpı 16. Hemen düzenleyelim. 240 artı 1400 artı 24x. 120 ile 16'yı çarparsanız 1920 artı 16x gelmiş oluyor arkadaşlar. Buradan devam edelim. Düzenleme yaptığınızda 24'ten 16'yı çıkar 8. Buradaki sayıları buraya gönderirsek 280 gelmiş oluyor. Böldüğüm zaman yani ne kadar gramaj eklenmiş oluyor arkadaşlar? 35 gram saf altın eklenmiş oluyor diyoruz. Bu şekilde yapıyoruz sorularımızı. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, son sorumuz gene bir buharlaşma sorusu. Buharlaşmalara dikkat edin. Önemli nokta. %20'lik 300 gram şekerli su karışımı ısıtılarak bir miktar su buharlaştırılıyor. Hemen gramajımı yazdım. Altını çizdim, gramajlar karışmasın, çarpı 20 diyorum. Bir miktar su buharlaştırıyor. Eksi x çarpı diyorum. Suda şeker olmadığı için ne yapıyorum? 0 diyorum. Sonra bu karışıma 60 gram ne ekliyorum arkadaşlar? Şeker ekliyorum. Artı 60 çarpı 100 diyorum. Son durumda karışımın şeker yüzdesi. Son durumdaki karışımın şeker yüzdesi. Yani 360 eksi x çarpı %60'a ulaştığına göre ilk durumda kaç gram, ilk karışımdan kaç gram su buharlaştırılmıştır? X'i istiyor. Hemen düzenleyelim. 6000, burası 0 olduğu için etkisiz 6000, o da eşittir. 360 ile 60'ı çarparsanız arkadaşlar, ya da çarpmayalım. 360 eksi x, sadeleştirmeler daha kolay gelecek. 12.000 eşittir 360 eksi x çarpı 60. Sıfırı gönderdiğimde 12 6'ya böl 2 ne geliyor arkadaşlar? 200 geliyor. 360 eksi x. X eşittir 160 gram gelmiş oluyor buradan. Yani ilk durumda ilk karışımdan 160 gram su buharlaşmış oluyor. Denklemler hep aynı mantık. Dikkat ettiğiniz müddetçe karışımda soru kaçırmazsınız arkadaşlar. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar arkadaşlar.